Merhaba arkadaşlar. Yüzümüzde bir gerginlik katmak için büyük agresif yüz germe ameliyatları dışında yapılabilecek işlemlerden bir tanesi mini facelift dediğimiz mini yüz germedir. Peki mini yüz germede neler sağlarız? Mini yüz germede üst yüz bölgesini germemiz mümkün değildir. Ama alt yüz bölgesinde, çene hattında, özellikle kenarlarda bulldog görüntüsü olan kişiler için bir gerginlik sağlayabiliriz ve güzel bir sonuç elde etmemiz mümkün. Mini facelift'i, mini yüz germeyi lokal anesteziyle yapabiliyoruz. Yanak bölgelerinde lokal anesteziyle uyuşturarak kulak önü ve kulak arkası yapılan bir kesiden çene kenarlarına ilk öncesinde S M A S dediğimiz derin dokuları gererek ardından da fazla cilt dokusunu çıkartarak güzel gergin bir sonuç elde etmemiz mümkün. Sonrasında morluklar, şişlikler tabii olmakta ama iyileşme dönemi yaklaşık olarak bir ay sürmektedir. İlk bir haftasında biraz zorluklar yaşanabilir ama sonrasında hızlıca toparlanma genelde olmakta. İşlem yaklaşık olarak üç saat civarında sürmektedir. Sonrasında da hasta gündelik hayatına dönmekte.